İstanbul'da belediye baskınlarına son halka Kadıköy'de eklendi. Hem belediye binası hem de çalışanların evlerine yönelik eş zamanlı operasyonlarda on sekiz kişi gözaltına alındı. O isimler arasında Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Demircan da var. Gözaltına alınanlardan onu Kadıköy Belediyesi Destek ve Ruhsat Şubelerinin çalışanı. sekiz kişi de ihalelere katılan firma temsilcileri. Zanlılar Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirilerek sağlık kontrolünden geçirildi. Buradaki işlemlerin ardından Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen on sekiz isim sorguya alındı. Operasyonun sebebi konusunda net bir açıklama yok. Ancak ihale yolsuzluğu şüphesi var. Kadıköy Belediye Başkanı Selami Öztürk zaten üç yıldır takip altında olduklarını, bu operasyonlardan bir sonuç çıkmayacağını iddia etti.
Üç yıldır biz dinlenen, teknik takip altında olan bir belediyeyiz. Ee, buna rağmen gördüğünüz gibi e, bütün birimlerimizde hizmetimize devam ediyoruz.
Operasyonun Başbakan Erdoğan'ın Alman vakıflar C H P'li belediyeler aracılığıyla P K K'ya kaynak aktarıyor sözünün arkasından gelmesi dikkat çekti. C H P'li Başkan Selami Öztürk konuya açıklık getirdi.
Avrupa Birliği fonları dışında herhangi bir yabancı fon kullanmadık. Yani işi başvurumuz da olmadı. Ancak e, yani bir Alman derneği, bir başka dernek veya başka bir yerle kredi konusunda görüşme yapmak veya anlaşma yapmanın da suç olduğunu düşünmüyorum ben. Yani eğer öyle bir şey varsa o zaman hükümetin bunu yasaklaması lazım.